Herkese selamlar. İntegral sorularına başlayalım artık. Konu anlatımlarını e, geçmişteki oynatma listelerinden, integral paketinden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel konu anlatımları var. Bu iki bin yirmi ikide çıkmaya aday bir soru. Mükemmel bir soru. E, üç dört beş <clears throat> yayınlarından aldık. İlk önce şöyle hatırlatmalar yapalım. E, her soruda olduğu gibi. İki doğru birbirine dikse, iki doğru birbirine dikse bu doğruların eğimleri çarpımı nedir? Eksi birdir. İkinci bir hatırlatma, herhangi bir eğrinin üzerinde alınan bir noktadan çizilen teğetin eğimi nasıl bulunur? E, bu eğrinin türevi alınır. Türevinde bu nokta yerine yazılır. Elde ettiğimiz değer buradan geçen teğetin eğimidir. Bunlardan faydalanarak şu taralı alanı bulmaya çalışacağız. Bir soruyu okuyalım ilk önce. Bir grafik verilmiş. Fx x kare eksi a parabolü ve gx eksi karekök x eğrisi. A noktasından, şu kesişim noktası olan A noktasından fx ve gx grafiklerine çizilen teğetler birbirine dik ise taralı bölgenin alanı kaç birim karedir? Hem türev uygulayacağız hem integral. Şimdi ilk önce şu kesişim noktasını e, bulmam lazım. E, taralı alan nasıl bulunur? Herhangi bir eğrinin altında kalan taralı alan e, sınırları belirleriz. O sınırlar içerisinde o eğrinin integralini alırız. E, x ekseniyle arasındaki kalan taralı alanı e, buluruz. İntegral eğer negatif çıkarsa alan hiçbir zaman negatif olamaz. Onun pozitif değerini alırız. X ekseninin altında kalan eğrilerin, doğruların integralleri hep negatif çıkar. X ekseninin altında integral alıyorsak o çıkan negatif değerin daima mutlak değerini alıp pozitif değerini alacağız. Alan buluyorsak eğer. Şimdi burada şu taralı alanı iki parçaya ayırsam tam A noktasında. Şu sınırları bulsam sıfırdan buraya kadar, buradan buraya kadar e, eğrilerin altında kalan alanları toplasak. İlk önce ne, de, ne demiş burada? Teğetler birbirine dik bu noktadan çizilen. Teğetleri nasıl buluyorduk? Türevlerini alıyorduk. Bu A noktası da ne olsun? Bir C'ye K gibi bir nokta olsun. C'ye K. Türevini al. iki x bunun türevi. Bunun türevini al. Karekök x'in türevi, içinin türevi bir bölü iki çarpı karekök x. Önünde eksi var. Eksi bir bölü iki karekök x. Her ikisinde de x yerine c yazarsak eğimleri buluruz. Bu eğimlerin çarpımı e, teğetler birbirine dik olduğu için eksi bir. Yani iki c çarpı eksi bir bölü iki karekök c eşittir eksi bir. Şu eksiler gider, ikiler gider. C çarpı bir bölü karekök c bir ise c kaçtır? C birdir. Bu cepte. Bunun apsisi birmiş.
E, ordinatı da lazım. Neden lazım ordinatı? Şu x eksenini kestiği noktayı bulmak için bana a lazım. Şu sınır lazım. C bir için aynı zamanda karekök x eğrisi üzerinde bu nokta. X yerine bir yazarsak gx veya y değeri neye eşit olur? Eksi bire. O zaman y'si eksi bir. Aynı bir değerini x kare eksi a parabolünde yerine yazsak biri yazdım. birin karesi bir eksi a eşittir. Ne olacakmış? Yine eksi bir. Buradan a'yı ne bulurum? A'yı iki olarak buluruz. Evet, buradaki a ikiymiş. Evet, buraya kadar tamam herhalde. Çünkü şunları sileceğim. Biraz daha fazla işlem yapacağız. A'yı iki bulduk. Yani noktaları da bulduk. bire eksi bir kesişim noktası A iki. Fx eşittir x kare eksi iki. Ee, şu x eksenini kestiği nokta nasıl bulunur? Y'ye sıfır vererek. Y'ye sıfır verirsek, yani kökler, x ekseni kestiği noktalar köklerdir. sıfır verdim. X kare eksi iki eşittir sıfır. X eşittir iki x kare. X karekök iki veya eksi karekök iki. İki tane kök var. Karekök iki. İşte burada da eksi karekök iki. Şimdi işimiz bitti. İntegrale geçiyoruz artık. Şu nokta neydi? A noktası bir, apsisi bir. Sıfırdan bire karekök eksi karekök x eğrisinin altında kalan alan. Şu kısım birden karekök ikiye e, x kare eksi iki eğrisinin x ekseniyle arasındaki kalan alan ki bunlar negatif çıkacak. Bunların pozitif değerlerini alacağız. Alalım şimdi bunları. İntegral sıfırdan bire eksi karekök x, uzatmadan ayrıntılı yazımlara girmeme gerek yok. Karekök x nedir? X üzeri bir bölü iki. Üstünü bir artır. İntegralin özelliği neydi? Üstünü bir artır. Artırdığında elde ettiğin sayıyı paydaya yaz. X üzeri bir bölü ikinin bir bölü ikisini bir artır. X üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki. Önünde eksi var. Eksi x üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki. Sınırlar sıfırdan bire. İlk önce biri yerine yaz. birin bütün kuvvetleri bir. biri üç bölü ikiye böl. iki bölü üç önünde eksi var. Eksi iki bölü üç. sıfır yaz sıfır. Eksi iki bölü üç. Buradaki integral değeri. Fakat alanı soruyor. Bunun pozitif değerini alacağız. iki bölü üç. Bu cepte. Şu sol taraftaki alan iki bölü üçmüş. Şimdi diğer alana bakalım. İntegral birden karekök ikiye e, x kare eksi iki. A'yı eksi iki bul, eksi iki bulmuştuk. X kare eksi ikinin integrali. Alalım. Üstünü bir artır x küp bölü üç eksi iki x. Sınırlar birden karekök ikiye.
Evet. E, x yerine ilk önce karekök iki yazalım. Karekök ikinin küpü. E, karekök sekiz. iki kök iki bölü üç. iki kök iki bölü üç. X yerine kök iki yazdım. Eksi iki kök iki. Eksi x yerine bir yazdım. bir bölü üç eksi iki. üç kere eksi iki eksi altı eksi beş bölü üç. Bir eksi de burada var. Artı beş bölü üç olur. Şunları toplayalım. Eksi dört, eksi altı kök iki. iki kök iki daha eksi dört kök iki bölü üç. E, artı beş bölü üç. Şimdi bunu ve bunu toplayacağız. Fakat bu negatiftir. Eksi dört kök iki bölü üç. beş bölü üçten büyük. Bunun sonucu negatif. Bunun pozitif değerini alacağız. İşaretlerini değiştireyim. Eksiyle çarpayım. Artı eksi. Bu ifadeyle bu ifadeyi iki bölü üçü toplayalım. Şurada. Ee, iki bölü üç eksi beş bölü üç daha. Bakın şöyle yazayım. dört kök iki bölü üç eksi beş bölü üç artı iki bölü üç. Bu bulduğum şu sağ taraftaki taralı alandı. Ne oldu? Eksi beş iki daha. Eksi üç. dört kök iki. Şu sol tarafına yazayım. dört kök iki hatta cevabın altına geliyor. Eksi üç bölü üç. dört kök iki eksi üç bölü üç. dört kök iki eksi üç bölü üç. Şurada görünüyor herhalde. Şu ifade. Şu toplamayı yaptık arkadaşlar. Evet, cevap dört kök iki eksi üç bölü üç. Cumalı Kızık. Evet, integral sorularına artık başladık. Devam edeceğiz. Umarım faydası olmuştur. Ee, tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.